Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Analytics 4 eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Google Analytics 4'e yeni gelen geliştirilmiş ölçüm seçeneklerinden form etkileşimlerine sizlerle birlikte göz atacağız. Bu özellik ile birlikte form_start ve form_submit etkinlikleri artık Google Analytics tarafından default olarak toplanabiliyor. Biz de bu geliştirilmiş ölçümü nasıl aktif edeceğiz ve nasıl kontrol edip verilerimizle takip edebileceğiz konusuna bu videomuzda değineceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Analytics 4 eğitim serimizin bu bölümünde Analytics 4 üzerine yeni gelen gelişmiş ölçüm seçeneklerinden bir tanesi form takip özelliğinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi Google Analytics 4 ile birlikte analitik üzerinde event oluşturmamıza gerek kalmadan default olarak bazı eventleri, bazı etkinlikleri takip edebilme seçeneği bizlere sunulmuştu. UA versiyonda yer almayan bu özellikler sayesinde geliştirilmiş eventleri takip edebiliyorduk. Analytics 4'te default olarak gelen ölçüm seçenekleri aslında 6 taneydi. Bu ölçüm seçeneği son güncelleme ile birlikte 7'ye yükseltildi ve 7. ölçüm seçeneği olarak formlarla ilgili etkinlikleri takip edebilmemiz kolaylaştı arkadaşlar. Bu ölçüm seçeneğini aktif etmek için Google Analytics yönetici paneline giriyoruz. Veri akışlarını açıyoruz. Veri akışımızı seçeceğiz ve veri akışımız içerisindeki geliştirilmiş ölçüm kısmına tıklayacağız arkadaşlar. Daha sonra ayarlar tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi artık burada 6 tane değil 7 tane geliştirilmiş ölçüm seçeneği bizleri karşılıyor. Bu geliştirilmiş ölçümler sizlerin farklı bir platform ile, örneğin Google Tag Manager ile event oluşturmanıza gerek kalmadan Google Analytics ile Google Analytics Script takip kodu ile bunları toplamanıza olanak sağlıyor. Form etkileşimleri ise yeni gelen bir event türü, geliştirilmiş ölçüm türü. Form etkileşimini kullanarak hem form_start hem de form_submit şeklinde iki farklı etkileşim türünü artık Analytics 4'ten takip edebileceğiz. Bunu kullanabilmek adına buradan açıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Google'ın dokümanında da yer aldığı üzere Form Interaction olarak karşımıza çıkan bu geliştirilmiş ölçüm türünde Form Start ve Form Submit'ten yararlanabileceğimizi görmüştük. Bununla birlikte Form Start içerisinde 3 farklı parametre, Form Submit'te de 4 farklı parametre alabiliyoruz. Tabi bunların sitenizdeki HTML yapısında yer alıyor olması lazım. Onlara da birazdan bakacağız. Şimdi Analitik'te geliştirilmiş ölçümümüzü veri akışımızla entegre ettik. Şimdi ana sayfaya gireceğiz ve deneme yapacağız. Deneme için Analitik'in kurulu olduğu web sitemizdeki form alanına giriyoruz ve verileri doldurmaya başlıyoruz. Daha sonra gönder diyoruz arkadaşlar. Gönderme işlemini tamamladıktan sonra bu etkinlik türleri aslında birer kullanıcı etkileşimine dönüşecek ve bizler Analytics 4'te bunları gayet basit bir şekilde takip edebileceğiz. Bunun için Analytics'e dönüş yapıyoruz. Yapılandıra gireceğiz. Yapılandır içerisindeki Debug View'a bu verilerin, bu etkileşim türündeki verilerin artık yansıması gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi buradaki verilerimiz yüklenmeye başlıyor ve Form Start, Form Submit olarak bunların dönüşü Debug View'e aktarılacak arkadaşlar. Ayrıca bu dönüşümleri Google Tag Manager ile de takip edebiliriz. Hemen Tag Manager'a girelim. Ön izleme panelimize giriyoruz. Ön izlemeye girdikten sonra formumuz yer aldığı sayfaya Preview modda bağlanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Tag Assistant rahat bir şekilde bağlandı. Hemen formumuzu dolduralım. Formumuzu dolduruyoruz ve gönder diyoruz arkadaşlar. Form gönderme etkileşimini tamamladıktan sonra bu verileri Form Start ve Form Submit olarak artık takip edebiliyor olacağız arkadaşlar. Form Start'ta bir kullanıcı etkileşimi olacak. Form Submit'te bir kullanıcı etkileşimi olarak analitikte karşımıza çıkacak. Bunların variable'larına girdiğimizde ise gördüğünüz gibi Form ID, Form Text, Form URL gibi metrikler aslında alınabiliyor. Bunları alabilmeniz adına sitenizde bu yapının kurgulanmış olması lazım. Yani forma girip inspect ettiğinizde HTML anlamda form yapısı içerisinde form name'iniz, form URL'iniz, form submit'e dair text'inizi detaylı bir şekilde Google dokümandaki gibi anlaşılabilir şekilde vermeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ayrıca Google Analytics Debug View'a girdiğinizde ise yine Form Start ve Form Submit olarak kullanıcı engagement türlerini görebileceksiniz. Peki bu metrikler, bu etkinlik türleri gerçek zamanlı raporlara nasıl yansıyor? Hemen ona bakalım. Raporlarımıza giriş yapıyoruz. Gerçek zamanlı diyoruz. Gerçek zamanlı içerisindeki etkinlikler alanına gördüğünüz gibi Form Start ve Form Submit olarak yeni etkileşim türlerinin, gelişmiş ölçüm türlerinin gelmeye başladığını görebileceğiz. Ayrıca eventlerimiz içerisinde de burada Form Submit ve Form Start'ları görüp onlara birer dönüşüm olarak atfedebileceğiz arkadaşlar. Tabii bunu yapmadan önce bu verinin sitenizde düzgün bir şekilde çalıştığından emin olmanız lazım. Ne demek istiyorum? Hemen ön izlemeye geçelim. Yine iletişim sayfasına bağlanalım. Google Analytics'teki gelişmiş ölçümü açtık ancak formu göndermeden de Form Submit etkileşiminin tetiklenmemesi gerekiyor. Ondan emin olmamız gerek. Yine formumuzu dolduralım. Şu an formumu göndermedim arkadaşlar. Tag Assistant'a geliyorum. Gördüğünüz gibi sadece Form Start olarak tetiklenmiş. Analytics'e geçeceğim. Hemen Debug View'e giriyorum. Ve sadece Form Start'ta kaldığını görüyorum. Yani bu ne demek? Gönder olmadan da Form Submit gelmiyor. Yani şu an için doğru çalışıyor. Hemen göndere tekrar basıp bir deneme daha yapalım. Tag Assistant'a giriyorum. Evet, Form Submit'im başarıyla tetiklenmiş. Analytics'e dönüyorum. Debug View üzerinde ise Form Submit'in geldiğini tespit edebiliyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Google Analytics 4 üzerine yeni gelen geliştirilmiş ölçüm türü Form Submit ve Form Start'tan sizlere bahsetmeye çalıştık. Bu veri türünü açmak istiyorsanız yönetici panelinize girip veri akışınızı seçip geliştirilmiş ölçümler altındaki form etkileşimlerini aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, Google Analytics ile ilgili bir videomuzun daha sonuna geldik. Google Search Console, Google Data Studio, Tag Manager, Screaming Frog, Zapier gibi eğitim serilerimizi de kanalımızdan takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.